Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgiye selamlar. yirmi bir Mayıs'ta Cumartesi günü Ankara'da iki altılı bir yarış programı var. Bu iki altılı yarış programında ben tercihen ikinci altılı üzerinden yaklaşık iki tekli iki bankolu ve toplamda elli altı lira bandında mütevazi ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Şablonumda, kurgumda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, galobunda potaya fuleli bir şekilde girmiş safkanları, ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını birbirine yakın bulduğum, başarılı bulduğum safkanları arkadaşlar altılıma, kurguma dahil ettim. Şablonumda barındırmaya özen gösterdim. Ortaya iki tekli iki bankolu ve toplamda elli altı lira bandında mütevazi ölçekte bir şablon çıktı arkadaşlar. İnşallah başarılı olacağız. Ankara altılı programı çok zorlu arkadaşlar. Özellikle ikinci altılısı çok zorlu bir program. Tabiri caizse para vermeye, ikramiye vermeye müsait. Eğer bizler öngördüğümüz şekilde teklerimizi, bankolarımızı yerinde getirebilirsek inşallah bir yol yapacağız arkadaşlar. Şimdi çok kısa sürede fazla detay vermeden atların isimlerini ve rakamlarını okuyup şablonu arkadaşlar aktarmak istiyorum. Sonrasında teklerimizi şablon içerisinde konuşuruz. Ee, videomuzu da sonlarız arkadaşlar. Ee, yirmi bir Mayıs'ta Cumartesi günü Ankara'da ikinci altılıda günün ilk ayağı bin altı yüz çim dört yaş Arapların handikap on altı handikap iki yarışı. Dolayısıyla dişilere ait bir yarış arkadaşlar. Ben burada idman durumunu çok beğendiğim, eğer idmanını yarışına taşıyabilirse dört numaralı Akyele diyeceğim arkadaşlar. dört numaralı Akyele benim favorim. Apranti kilo indiriminde yetenekli aprantisi Mehmet Nuri Sunkar'la benim favorim arkadaşlar. Rakip altı numaralı Tatlım Tatlım yine apranti kilo indiriminde Nizamettin Demir'le arkadaşlar. Daha sonra yedi numaralı Akkuş Kızı Ali Kaçmaz, sekiz numaralı Hicran Yeli Mehmet Salih Çelik ve iki numaralı Gülbiten Vedat Abiş arkadaşlar. Tekrar ediyorum. dört Akyele, altı Tatlım Tatlım, yedi Akkuş Kızı, sekiz Hicran Yeli, iki Gülbiten arkadaşlar. İlk ayaktaki sıralamam. Günün ikinci ayağı bin iki yüz kum üç yaşlı Arapların meydanı. Dolayısıyla arkadaşlar bu ikinci ayaktaki meydan bölünmüş meydan. Ben burada en azından idmanları ve yarış performansları birbirine yakın safkanları sıraladım arkadaşlar. Zorlu bir ayak arkadaşlar. Bu meydan gerçekten zorlu bir ayak. Her safkanın birbirini geçme ihtimali var. Bunların başında tabii ki sekiz numaralı Kılıç Osman arkadaşlar. Benim favorim. Burhan Kılınç'la. Rakip dört numaralı Demir Adam Kurşun'la. üç numaralı Damaster Kadir Demirel'le apranti kilo indiriminde. Sonrasında iki numaralı Berkun Ahmet Çelik, bir numaralı Alzeybek Vedat Abiş, dokuz numaralı Muş Fatihi apranti kilo indiriminde Aziz Akdemir'le. Daha sonra on numaralı Şimşekoğlu Halil İbrahim Akkaya arkadaşlar. Tekrar ediyorum. sekiz Kılıç Osman, dört Demir Adam, üç Damaster, iki Berkhun, bir Alzeybek, dokuz Muş Fatih, on Şimşekoğlu arkadaşlar. Günün üçüncü ayağı bin altı yüz çim dört yukarı İngilizlerin Grup iki Adnan Menderes koşusu. Arkadaşlar bizim burada bankomuz var. Bu isim üç numaralı Vernazza Ayhan Kurşun idaresinde.
Bir Out Horizon oğlu arkadaşlar. Yani Monce'ye kadar uzanan, hatta Settlers versiyonuna kadar uzanan muhteşem bir pedigri arkadaşlar. üç numaralı Vernazza ara sonrası yaklaşık beş ay ara sonrası arkadaşlar çıktığı uzun mesafeli bin dokuz yüz çim yarışında, e, özellikle A üç yarışta Veteriner Hekimler Günü koşusunda arkadaşlar bir e, dinçlik yarışı yaptı ve e, yarışını birinci bitirerek arkadaşlar bugünkü rakiplerinden Luminicus'ı geçme başarısı gösterdi arkadaşlar. Yaklaşık rakibini dört boy ayırdı. Ben en azından arkadaşlar hem bir numaralı Ardaşah hem de iki numaralı Luminicus'ın önde süratli safkanlar birbirlerini süratleriyle yıpratmasıyla şöyle bir dört yüz metre sprint alanında, yani düzlük üzerinde net bir üç numaralı Vernazza sprinti bekliyorum arkadaşlar. Bu grubu geçmesini bekliyorum. Özellikle bakın bin altı yüz çimde İstanbul'da çıktığı üç yarışında bir otuz dördün içinde koştu arkadaşlar bu safkan. Kalibresi mükemmel bir safkan, yüksek bir safkan. Özellikle bin altı yüz çimi üç defa bir otuz dördün içinde koştu. Belki birinci gelemedi ama arkadaşlar rakipler kalbur üstü. Rakiplerinden bir tanesi Yamanlar Bey'i, bir diğeri de Kafkas Kartalı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel safkanlar bunlar arkadaşlar. Ortalama bin altı yüz çimi bir otuz üçlerin içinde koşan safkanlar. En azından üç numaralı Vernazza bin altı yüz çimi en dereceli ve en fazla koşan safkan olması münasebetiyle ve bu formuyla arkadaşlar ben sizlere banko olarak öneriyorum Ayhan Kurşun'la. Tekrar ediyorum. Ön tarafta iki seri safkan var. Bir tanesi Ardaşah bir numara, diğeri iki numaralı Luminicius arkadaşlar. Bu iki safkanın yarışı süratlendirmesi, hatta düzlüğe kadar belki bu iki safkan yan yana gelecek ama ben dış kulvardan etkili bir Vernazza sprinti bekliyorum arkadaşlar. Bu grubu sirkülase etmesini bekliyorum. üç numaralı Vernazza ilk bankomuz üçüncü ayakta. Günün dördüncü ayağı bin dokuz yüz çim üç yaşlı İngilizlerin şartlı iki yarışı. Arkadaşlar düşük şartlı bir yarış, şartlı iki. Dolayısıyla ben burada e, ekürülerden üç numaralı Anadolu Baharı diyeceğim. Vedat Abiş'le bir Torok kız arkadaşlar. E, Antalya'dan sonra Ankara'ya geldi. Galopları mü- e, mükemmel. En azından çimci özelliği var arkadaşlar. E, bu grupta e, söz sahibi olabilir ve ekürüsüyle arkadaşlar tabii ki üç numaralı Anadolu Baharı. Sonrasında yine bir Torok kızı bir numaralı Miss Steel arkadaşlar. Apranti kilo indiriminde yetenekli aprantisi Nizamettin Demir'le. Daha sonra beş numaralı Prenses Sibel bir Bush Ranger temsilcisi arkadaşlar. beş numaralı Prenses Sibel. Sonrasında bir Scarface kızı Uğur Temur'la arkadaşlar yedi numaralı Babyface. Tekrar ediyorum. üç numaralı Anadolu Baharı ekürüsüyle beraber favorim. Rakip bir numaralı Miss Steel bir Torok kızı. Sonrasında beş numaralı Prenses Sibel Bush Ranger kızı. Daha sonra bir Scarface kızı arkadaşlar yedi numaralı Babyface sıralamam. Günün beşinci ayağı iki bin kum dört yukarı Arapların handikap on beş handikap bir yarışı. Arkadaşlar biraz sıkıntılı bir yarış. Şöyle ki tabi favorim üç numaralı Gülbaba. Arkadaşlar üç numaralı Gülbaba Nizamettin Demir'le apranti kilo indiriminde benim favorim. Yalnız bir sıkıntısı var. beş boy, altı boy, zaman zaman yedi boya hatta on boya kadar kalabiliyor arkadaşlar. Startta kalabiliyor ama startta kaldığı yarışlarında bile düzlük üzerinde muhteşem sprint atıyor arkadaşlar ve çok inatçı bir safkan.
Şimdi e, bu yarışta elli dokuz kiloda Nizamettin Demir'le eğer şöyle bir beş altı boy startta kalırsa belki arkadaşlar kiloda handikap yaşayabilir. O yüzden ben eğer starttan normal çıkacağını bilsem sizlere banko olarak önereceğim ama arkadaşlar bu safkan startta kalıyor. üç boy, beş boy, zaman zaman yedi boya kadar, on boya kadar kalmışlığı oluyor arkadaşlar. O yüzden üç numaralı Gülbaba'ya özellikle bu yarışında rövanşa çıkacak olan dört numaralı Hızlı Kuruş'u ekleyelim arkadaşlar. E, Muhammed Özdemir'le. Sonrasında on iki numaralı Baba Hakkı, binini bir sıfır sekiz dört yüzünü yirmi yedi galobu var Ankara'da. Üstüne binini bir on iki dört yüzünü yirmi sekiz galop. Son galobunda altı yüzü kırk iki dört yüzünü yirmi yedi çok rahat bıraktı arkadaşlar. Ben çok beğendim arkadaşlar on iki numaralı Baba Hakkı'yı. Aynı üç numaralı Gül Baba gibi start sorunlu arkadaşlar. Startta kalıyor beş boy altı boy. Eğer startta kalmazsa Vedat Abiş arkadaşlar bu safkanı devamlı tercih ediyor arkadaşlar. Ben net bir şekilde galobunu koşarsa arkadaşlar on iki numaralı Baba Hakkı biraz da startta kalmazsa kesinlikle bu rakipleri yanında bu kilo bandında arkadaşlar söz sahibidir. on iki numaralı Baba Hakkı'nın bu grubu geçme şansı var. Sonrasında tabii ki genç bir safkan dört yaşında arkadaşlar altı numaralı kırk kuruş Ahmet Çelik'le bu yarışa gidecek. Bu rakipleri yanında gelme şansı ihtimali olan safkanlardan bir tanesi arkadaşlar. Dolayısıyla sıralamamız eğer startta kalmazsa üç numaralı Gülbaba'dan etkili bir yarış gelir. Startta kalırsa dört numaralı Hızlı Kuruş rövanşı alabilir. Sonrasında on iki numaralı Baba Hakkı ve altı numaralı kırk kuruş arkadaşlar. Günün son ayağı bin iki yüz kum üç yaşlı Arapların bölünmüş meydanı. Diğer bir e, ayağı da arkadaşlar ikinci ayaktaydı ve biz orada sizlere yedi safkan yazdırmıştık. Fakat bizim son ayakta arkadaşlar bölünmüş bu meydanda bankomuz var. Bu isim dokuz numaralı Rockstar arkadaşlar Müslüm Çelik. Özellikle arkadaşlar bir turbo temsilcisi. Adana'da çıktığı ilk şartlı bir yarışta bin yüz kumda bir on sekizlerin içerisinde koştu arkadaşlar. Net bir üçüncülük yaptı. Yalnız arkadaşlar Adana'dan sonra Ankara'ya taşındı ve yaptığı galoplarında safkan e, hani tabiri caizse ben buradayım diyor arkadaşlar. sekiz yüz elli altı dört yüzünü yirmi yedilik, binini bir on dört yüzünü yirmi sekizlik, hatta son galobunda altı yüzünü kırk iki dört yüzünü yirmi yedi çok rahat galobunda e, potaya muhteşem girdi arkadaşlar. Elde rahat, sert kantarmayla girdi. Hatta idman aprantisi hani tabiri caizse put gibiydi arkadaşlar üzerinde. Safkanın üzerinde put gibiydi. Ben çok beğendim arkadaşlar idman görüntüsünü, altı yüz galobunu, dokuz numaralı Rockstar'ın bu rakipleri yanında net bir birincilik bekliyorum arkadaşlar. Müslüm Çelik'le kendisinden. Belki yarış bin iki yüz kum ama ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bu safkan yarışın iki yönünü güzel koşabilir. Bir, önde serilik yapabilir. İki, önde seri giden safkanları takip edip düzlük üzerinde işi bitirebilir arkadaşlar. Etkili bir sprint atabilir. Çünkü e, az önce söyledim. E, yarışın iki yönünü koşabileceğini düşündüğüm bir safkan arkadaşlar. İdmanları muhteşem. Ben dokuz numaralı Rockstar'dan net bir şekilde arkadaşlar bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Sizlere ikinci banko olarak öneriyorum.
Arkadaşlar bizim Ankara e, şablonumuz bu. Görüşlerimiz bunlar. Katılırsınız ya da katılmazsınız. Bu sizin kendi inisiyatifiniz. E, ben şablonu çok fazla büyütmeyin derim. Eğer sizlere teklerimi empoze edebilmişsem, kabul ettirebilmişsem arkadaşlar, bence bu şablonu çok fazla büyütmenin bir gereği yok. Çünkü ekonomik koşullarımız buna müsait değil arkadaşlar. Bizler altılıyı öngördüğümüz şekilde elli altı lira bandında oynayalım. Çok da e, cüzdanımızı delmenin, e, şartlarımızı zorlamanın bir gereği yok arkadaşlar. E, herkeslere e, yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.